Evet, diyaliz yapmanın ikinci aşamasına geçiyoruz. Az önce gösterdiğim videoda bağlantıyı nasıl kurduğumuzu gördük. Boşaltımı nasıl yaptığımızı gördük. Boşaltımdan sonra sıvımızın ne kadar çıktığını tarttık. Şimdi yeni sıvıyı karnımıza verebilmemiz için öncelikli olarak hastamızın üzerindeki klempi kapatıyorum. Ve ibreyi iki noktasına getirip 10'a kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne yaptık? Hatları yıkadık. Hatlardaki havayı boşaltmış olduk. Beyaz noktaya getirdim şu anda. Hastamızın karnına verebilmem için yeni sıvıyı tekrar hastamızın klempini açıyorum. Karnına gidecek. Asmış olduğumuz yukarıdaki yeni sıvımız bu şekilde.
Açmadım buraya.
Evet, klempi açtıktan sonra mavi noktaya getirip hastamızın karnına veriyoruz. Hem klemp açık olacak hem de ibrenin ucu 3 noktanın dolu mavi noktasında olması gerekiyor. Evet. Yeni torbamız bu şekilde yavaş yavaş yer çekimiyle, yer çekimi kuvvetiyle hastamız oturduğu yerden bekleyerek karnına vermiş olacak. Bu verme işlemi bittikten sonra bu sistemden ayrılma işlemini göreceğiz. Bu esnada bu diyaliz yapabileceği bir oda ayarlaması gerekiyor hastamızın. O kendi odasında temiz bir ortamda, lavabosu olan bir odada bu diyalizini gerçekleştiriyor. Bağlantı kurmadan en az yarım saat önce pencere ve kapıların kapatılmış olması, içerisinin havalandırılmış olması önemli. Gündüz eğer pencere açıksa, havalandırma amacıyla açılmışsa diyalizden en az yarım saat önce bunlar kapatılması gerekiyor. Hem kapı hem de pencere. Ayrıca bu kapı ve pencere kolları, işte lavabonun yani dokunulacak alanlar ve askımız, bunların günlük mutlaka dezenfektan solüsyonla silinmesi ve yeni diyaliz saatine hazır edilmesi gerekiyor.
El yıkama durumunda da yine sıvı sabun kullanıyoruz. Sıvı sabunumuz lavabomuzun başında oluyor. Kağıt havlumuz lavabomuzun başında hazır bulunuyor. Ve sıvı sabunumuzu da mutlaka şişesi bittikten sonra tamamen içini kaynamış soğutulmuş temiz suyla çalkalayıp güzelce temizleyip kuruttuktan sonra yeni sıvımızı doldurabiliriz. Bu temizliklere çok dikkat edilmesi gerekiyor. Az önce karnımızdan boşalttığımız sıvımızın görüyoruz şu anda. Evet. Sıvımızın rengi, berraklığı çok net bir şekilde görülüyor. Ve tarttığımızda da 2 litre 250 mililitrelik 250 mililitrelik bir fazlalığımız var. Bunu defterine kaydediyor hastamız. Peki burada neyle karşılaşabiliriz? Bu sıvıya baktık. İçerisinde eğer birazcık pembemsi bir sıvı olduğunu görüyor isek o zaman şüphelenmemiz gereken durumlar var. Yani içeriden bir kanama söz konusu olup bir damlası dahi bu sıvıyı rengini değiştirebilir. Pembemsi ya da kırmızıya dönüştürebilir. Eğer ciddi bir kanama varsa tabii koyu bir kırmızı renk alacaktır. Çok hafif bir sızıntı varsa daha pembemsi bir nokta olacaktır. Bu hastanın karnına darbe alması durumunda olabilecek bir durum. Ya da genç hastalarımızda adet kanamaları da buna sebebiyet verebilir. Bunun için hastamızı sorgulayarak bu kanamanın sebebini öğrenmeye çalışıyoruz. Eğer yoğun bir kanama söz konusuysa hastamızın bu yoğun kanamayı yok edecek derecede arka arkaya 2-3 kez diyaliz yapmasını sağlıyoruz ki sıvı berraklaşana kadar bunu yapmamız gerekiyor. Ve sebebini araştırıp ona yönelik tedbirler alınması gerekiyor. Gerekirse hastanın eğitimini tekrarlıyoruz. Bunun haricinde sıvının içerisinde fibrin dediğimiz partiküller olabilir. Şimdi şu anki sıvının içerisinde bunu yok. Sıvımız oldukça berrak, temiz. Fakat bu partiküller bazı hastalarda ya da bazı dönemlerde görme şansımız, görme durumumuz olabiliyor. Bunun için bu partiküllerin tek sıkıntısı yaratabileceği bize hattın tıkanmasına yol açabilir. Hani sıvının geliş gidişine zorlaştırabilir. Dolayısıyla bunun için haftada bir gün ya da 15 günde bir gün 2 litre sıvının içerisine 0,5 mililitre neoparin koyarak, heparin koyarak Karıştırıyoruz ve bu şekilde hastanın karnına veriyoruz. Fibrin oluşumunu önlemek için. Ama diyelim ki çıkan sıvıda fibrini gördük. Bunu yine takip etmemiz gerekiyor. Hani iğnemizi yaptıysak eğer belki de bir enfeksiyonun bir öncüsü de olabilir. Dolayısıyla bir sonraki sıvı eğer bulanıklık söz konusuysa mutlaka hastamız bize haber vermesi gerekiyor. Fibrinle bulanıklıkla birlikte fibrin de artacaktır eğer içeride bir enfeksiyon söz konusuysa. Ve bizim de bu sıvıyı görebilmemiz için hastanın şüphelendiği sıvıyı bağlayaraktan bir poşete koyarak hastaneye getirmesi gerekiyor ki biz bu da sıvıyı değerlendirebilelim. Ve bu enjeksiyon portundan örnek alaraktan, enjektöre örnek alaraktan laboratuvara gönderiyoruz. Bunu da ayrıca göstereceğim. Evet, gördüğümüz gibi yukarıdaki dolu torbamız boşalmak üzere. Gayet rahat bir şekilde akıyor. Çok az kaldı. Bağlantıyı bir bütün olarak görüyoruz şu anda. Hastamızın üzerinden gelen bir set var. Aşağıya giden bir boş torbamız vardı. Karnını boşaltınca doldu. Ve yukarıda da bir dolu torbamız vardı. Bu hasta karnına sıvıyı verdiği için yukarıdaki sıvımız da boşaldı. Tamamen boşaldığını görebiliyoruz. Evet. Karnına yeni sıvıyı verdiğimize göre artık sistemimizi kapatma aşamasına geçebiliriz. Öncelikli olarak bu mavi noktadan 4 noktanın sonuna kadar ibremizi çeviriyorum. Zaten burada dayanıyor. Daha da ileriye gitmiyor. Şimdi şu nokta çok önemli. Yani herhangi bir amaçla ibreyi eğer şu noktayı atlatıp da bu tarafa geçirirsek, eğer hızlı şuradan çevirirken hızlı çevirirsek bunun içerisinde pin olacağı için bir daha sistemi geri döndüremiyoruz. Sistem açılamıyor. Yani kilitlenmiş oluyor. Bu pin biz 4 noktanın sonuna getirdiğimiz zaman ibreyi pin setin ucunu tıkayarak ekstra bir güvenlik sağlamış oluyor. İbremizi çevirdiğimize göre Klempimizi de kapatalım. Evet, güvenliğimizi aldık. Şimdi bu noktada bağlantıyı kurabilmem için yine bunu çıkartıp, temiz çıkartıp yeni, evet, pini görüyoruz. Yere değdirmeden yeni kapağımızın içine hiç aralık kalmayacak şekilde iyice sıkıştırdım. Yeni koruma kapağımızı görüyoruz. İçerisinde bunun batikonlu sünger vardı. Pini sokunca içine iyice pinin etrafını sardı ve ekstra bir güvenlik oluşturuyor. Şu noktada da kesinlikle açıklık bırakmamamız gerekiyor. İyice sağa çevirerekten kapatıyoruz. Daha sonra hastamız kendi üzerine alıyor. Evet, bu noktanın da açık kalmaması için hepsini kapalı sistem olarak çıkartıp bunun da arkasını çeviriyorum. Evet. Bu şekilde hiçbir açıklık nokta bırakmamış oluyorum ve organizer'ımdan çıkartıyorum. Evet, bir diyaliz işlemi bu şekilde sonlandırmış oluyoruz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.